Hepinize sevgiler arkadaşlar. iki sekiz Ağustos haftası Aslan ve yükselen Aslan burçları neler bekliyor? Biraz onların üzerinden geçelim. Ee, şimdi biraz stresli bir haftaya giriş yapıyoruz ve haftaya damgasını vuran burç aslında Aslan burcu arkadaşlar. Haftanın hemen başında pazartesi gününde e, Güneş'in ve Merkür'ün Satürn'e karşıt pozisyonda yer aldığını söylemem lazım. Şimdi Güneş de Merkür de Aslan burcunda, sizin burcunuzda, Satürn ise Kova burcunda retro pozisyonda. E, bu etkileşim daha ziyade egosal anlamda karşımızdakilerle bir takım ego savaşlarını beraberinde getirebilir. Biz kendimizi e, ifade etmeye çalıştığımız konularda, kararlı olduğumuz alanlarda ya kendimizi göstermek istediğimiz her türlü işte, projede e, daha atak ve daha hevesli e, yaklaşırken karşımızdakilerin bizi e, bu e, davranışlarımızı görmezden gelmesi veya bunları engelleyip kısıtlamaya çalışmaları yönünde etkiler biraz daha ağır basabilir. E, burada özellikle <clears throat> Satürn'ün yer aldığı alan sizin adınıza ikili ilişkiler, evlilik konuları, ticari anlamda ortaklıkları simgeleyen alanınız arkadaşlar. Dolayısıyla hani bu hafta özelinde e, e, hayatınızda var olan ilişkiniz olabilir, evliliğiniz olabilir, belki nişanlısınızdır veya hani e, illa bir aşk veya ilişki olmasına gerek yok. Belki hani ticari anlamda ortaklığınız e, olabilir. Belki işle, kariyerle alakalı bağlantıda olduğunuz kişiler olabilir arkadaşlar. Bunlarla bir takım görüş ayrılıkları, bir takım tartışma ve kavgaların gündeme gelmesi, o egoların karşılıklı olarak e, çatışması ve orta noktada buluşmanın çok zor hale gelmesi yönünde etkilerin var olduğunu söylemem lazım. Biraz daha sakin geçirmeye çalışmamız gerekiyor haftanın başını. Haftanın sonuna geldiğim zamansa sekiz Ağustos tarihinde Aslan Burcu'nda, sizin burcunuzda bir yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Astrolojide yeni ay, yeni başlangıçları aslında e, simgeler ve bununla ilgili fırsatlarla, şanslarla karşılaştığımız dönemleri ifade eder. E, şimdi Aslan Burcu'nda bir yeni ay olması e, hayatımızdaki o figüran rolünden çıkıp hayatımızın kontrolünü veya o baş rolünü elini, elimize geçirmekle ilgili temaları aslında ifade ediyor. E, fakat burada özellikle hani yeni ilişkiler, yeni aşk konuları, belki evlilikle ilgili alınabilecek kararlar sizin adınıza geçerli olabilir bu yeni ay döneminde. E, veya ticari anlamda yeni bir takım ortaklık fırsatları, ortaklığı hayata geçirmekle ilgili bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Ancak bu yeni ay zamanında arkadaşlar Uranüs'ün stresli bir etkileşimi var yeni aya. Uranüs e, astrolojide ani, beklenmeyen, sarsıcı, yıkıcı bir takım etkileri e, ifade eder. Bunu da hani hayatlarımızı modernize edebilmek, daha inovatif, daha yenilikçi, daha e, geniş bakış açılarıyla değerlendirebilmek yönünde e, ortaya koyar. E, hayatımızdaki o değişimi aslında sağlayan gezegendir. Şimdi Uranüs'ün stresli bir etkileşim yapıyor olması hayatlarımızda bu yeni başlangıcı yapacağımız süreçte karşımıza çıkacak olan gelişmenin çok da tatlı olmayabileceğini gösteriyor aslına bakarsanız. Ee, Uranüs'ün yer aldığı alan sizin adınıza İş ve kariyer gündemlerinin yer aldığı alan arkadaşlar. Dolayısıyla bu yeni ay zamanında aslında işiniz, kariyerinizle alakalı ani beklenmedik sarsıcı bir takım gelişmelerin söz konusu olması, hayatınızda e, bu hani yeni ilişkiler, yeni evlilik veya o ticari anlamda ortaklık fırsatlarını değerlendirirken bir anda hızlıca aksiyon almak durumunda sizi bırakabilir. Yani şöyle şeyler olabilir. Evlilik planlarınız var, tam evlenmeyi kararlaştırıyorsunuz ama işinizle alakalı bir sorun oldu. İşten ayrılmak durumunda kaldınız, evliliği erteliyorsunuz gibi. Veya hani tam tersi de olabilir. Belki yeni iş ve kariyer fırsatları bekliyorsunuz, istiyorsunuz. Ee, bir anda o hani e, kariyer fırsatı karşınıza çıkıyor. Dolayısıyla hani hayatınızda, evliliğinizde var olan şeyleri bir anda değiştirmek durumunda kalabiliyorsunuz. Kötü anlamda ortaya çıkacak diye bir şey yok bunun. Diğer taraftan <clears throat> belki işinizden gerçekten ayrılıyorsunuz. Kariyerle ilgili bir sorun var. Ama artık hani e, bir ortaklık kurarak kendi işinizi yapmayla ilgili fırsatlar gündeme gelebiliyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. İşin içerisinde e, kendi yaşam idealleriniz ve hedeflerinizle alakalı olan konular var. Aslan Burcu olarak e, burada e, ikili ilişkiler, evlilik konuları e, veya ticari anlamda ortaklıkları ifade eden e, meseleler var ve işin içerisinde kariyeriniz var. Bu üçü arasındaki dengeyi e, biraz daha hani tutturmak veya hani orada orta noktayı bulabilmek, yeni başlangıçlara hazır hale getirebilmek konusu biraz daha ağır basacaktır diyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta olur sizler adına. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Ee, tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Aslan Burçları. iki sekiz Ağustos haftasında Başak ve yükselen Başak burçlarını neler bekliyor? Biraz onlardan bahsedelim. Arkadaşlar genel olarak biraz zorlu bir haftaya giriş yapıyoruz aslına bakarsanız. E, haftanın hemen başında pazartesi gününde e, Güneş'in ve Merkür'ün Satürn'e karşıt pozisyonda yer aldığını söylemem gerekiyor. Güneş, Merkür ikisi de Aslan burcundalar, Satürn de Kova burcunda. E, bu e, stres aslında sizin adınıza özellikle hani e, kendinizi göstermek istediğiniz veya ortaya koymak istediğiniz alanlarda yönetici pozisyonunda gördüğünüz veya iş yerinde patron seviyesinde yer alan kişilerin bir takım engellemeleri, kısıtlamaları, baskılamalarıyla alakalı meseleleri aslında ortaya koyacaktır. Ee, siz kendinizi ne kadar ifade etmeye çalışırsanız çalışın, karşınızdaki sanki siz yokmuş gibi veya e, sizin ortaya koymaya çalıştığınız o hani e, güçlü yönlerinizi e, sanki e, dikkate almıyormuş gibi davranabilir. Biraz böyle bir kibir, kibre varan bir yönetici pro, profiliyle karşılaşma e, durumunda kalabiliriz aslında. Bunu da daha ziyade işinizle alakalı olan yerlerde, iş yerinizdeki ilgili kişilerle yaşamanız oldukça olası gözüküyor arkadaşlar. Haftanın sonuna e, geldiğim zamansa e, Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Şimdi Aslan Burcu'ndaki yeni ay e, sembolizm olarak e, hayatımızda figüran rolünden çıkıp hayatımızın kontrolünü, başrolünü artık elimize almamız gerektiğini ifade ediyor en basit anlatımıyla.
Siz de bu süre zarfı içerisinde <clears throat> kendinize özellikle iş konularıyla alakalı olabilir veya kariyer meseleleriyle ilgili olabilir. E, ön plana çıkartıp da o hayatınızın kontrolünü almak istediğiniz mesele neyse bununla alakalı e, güçlü fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Aslan Burcu sizin bu hayatta çok da fazla müdahale edebildiğiniz bir alan değil bu arada. Burası daha gizli saklı işler, gizli düşmanlar, psikolojik sağlıkla alakalı olan alan, biraz daha manevi ve içsel huzurunuzu ifade eden alan, gizli endişeler, anksiyete yaratan durumları da aslında ifade ediyor. Bu alanda bir yeni ay olması aslında manevi huzuru elde edebilmenizle alakalı sizi engelleyen ne varsa bunun üstesinden gelebileceğiniz bir takım fırsatları da verebilir. Bu yeni ayın şöyle bir özelliği var. Uranüs'ten sert bir etki alıyor arkadaşlar bu yeni ay. Ee, Uranüs e, içinde bulunduğumuz dönemde Boğa burcunda e, ve Uranüs'ün simgelediği konular e, ani beklenmeyen, sarsıcı, yıkıcı e, bir takım gelişmeleri aslında ifade ediyor. Aslında bunu da hayatlarımızı modernize etmek, değiştirmek, e, daha inovatif bakış açılarıyla konuları e, e, ele almakla alakalı şeyleri ifade ediyor. İşte Uranüs'ün sert etkisi varsa bu yeni aya, özellikle o manevi huzuru elde edebilmekle alakalı olan konularda bizde e, endişe yaratan, belki anksiyeteye sebep olan, olan konular neyse buraları biraz daha irdeleyebilir. O korkularımızla yüzleşmemizi sağlayabilir arkadaşlar. Ee, özellikle hani yurt dışı yabancılarla bağlantılı konular, medya iletişim yayıncılığı içerisinde barındıran alanlar, hukuki bir, bir takım durumlar veya seyahat, tatille alakalı olan gündemler de olabilir. E, buralarda meydana gelebilecek ani beklenmeyen bir takım değişimler gerçekten içsel anlamda o huzuru elde edebilmeniz konusunda sizi itecektir aslına bakarsanız. Siz belki normal şartlarda o yeniliği veya hayatınızdaki o değişimi e, yapmaya cesaret edemeyecek durumdaysanız işte Uranüs bu yaptığı sert etkiyle birlikte artık bunu yapmak zorundasını size e, zorla kabul ettirecektir diyebilirim. Ama günün sonunda tabii ki bu yeni aydan sonrasında burada sizde e, manevi anlamda o huzursuzluk yaratan meselelerle yüzleşmek tabii ki o manevi anlamda size yük olan konulardan da kurtulmayı beraberinde getiriyor olacaktır arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Başak Burçları. iki sekiz Ağustos haftası terazi ve yükselen terazi burçlarına geldiğimiz zaman biraz stresli bir haftaya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Haftanın hemen başında Güneş'in ve Merkür'ün Satürn'e karşıt pozisyonda yer aldığı bir etkileşim söz konusu olacak. Burada Güneş ve Merkür Aslan burcundalar, Satürn de Kova burcunda tam karşısında. Aslan burcu sizin şu anda sosyal çevreniz, arkadaşlık ortamlarınız, kariyer kazançlarınızla alakalı olan e, konuları ve gündemleri aslında ifade ediyor. Ve Güneş'in ve Merkür'ün bu alanda olması aslında sizin kendinizi ifade etmekle alakalı olan konular, egosal anlamda sizi mutlu eden bir takım gelişmelerle alakalı zihninizin meşgul olduğunu gösteriyor.
Satürn ise daha ziyade yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişileri, belki yönetici patron pozisyonundaki kişileri simgeleyebilir. Bu Kova burcu da sizin adınıza aşk, ikili ilişkiler, hobilerle alakalı olan meselelerinizi ifade eden alanı aslında temsil ediyor. Bu ikisi arasındaki karşıtlık sosyal çevreniz, arkadaşlarınız veya hayatınıza yeni girecek aşklar arasındaki dengeyi bulmakta zorlanmayı beraberinde getirebilir. Veya hobi olarak gördüğünüz, üzerinde çalıştığınız bir takım konularda beklemediğiniz bir takım sıkıntılarla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Belki kendinizi ifade etmekle alakalı, iletişimlerinizde kendinizi ortaya koymakla alakalı e, sizi siz yokmuş gibi davranabilir belki arkadaşlarınız, sosyal çevrenizden insanlar veya o hani egosal anlamda karşılıklı ego savaşları olduğu için belki sizi e, biraz kibirle yaklaşarak aşağılamaya çalışacakları bir takım gündemler söz konusu olabilir burada. Bir şekilde orta noktayı bulmak ve bu etkileşimin geçmesini beklemek en doğrusu olacak. Çarşambaya kadar oldukça e, hareketli e, bu alan özellikle. E, haftanın sonuna geldiğim zamansa sekiz Ağustos tarihinde Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Astrolojide yeni ay yeni başlangıçları simgeler her daim. Ee, burada hayatlarımızda aslan teması olduğu için artık hayatlarımızda figüran rolünden çıkıp kendi hayatımızın kontrolünü eline alıp hayatımızın başrolüne soyunmakla alakalı misyonları aslında beraberinde getiriyor. Bununla ilgili yapacağımız yeni başlangıçları aslında gösteriyor. Aslan Burcu biraz önce konuştuğumuz gibi sizin sosyal çevreniz, arkadaşlık ortamlarınız, kariyer kazançlarınızla alakalı olan e, konuyu ifade eden alanınız. Bu alanda bir yeni ay olması, belki yeni arkadaş gruplarına katışmak veya hani sosyal çevrenizi genişletmek, belki farklı ve daha yeni bir takım organizasyonlar, davetler, buralara katılarak artık çevrenizi genişletmek yönünde size fayda sağlayacaktır. Kariyer kazançları dedim, belki işiniz, kariyerinizle alakalı bir dönüm noktasındasınız ve artık hani işinizle ilgili olarak da kariyer kazançlarınızı arttırabileceğiniz bir takım başlangıçlar yapabilmeniz de yine bu dönemde söz konusu olabilir. Ancak bu yeni ay zamanında Uranüs'ün yeni aya sert bir etkisi var arkadaşlar. Uranüs astrolojide ani, beklenmeyen, sarsıcı, yıkıcı etkileri ifade eden gezegen. Bunu da hayatlarımızı modernize etmek, daha yenilikçi hale getirebilmek için yapıyor aslında. Uranüs Boğa burcunda ilgili alan sizin adınıza <clears throat> ortaklaşa kazanç alanı. Yani burası üçüncü şahıslardan size gelen paraları e, gösteren alan. E, burada özellikle e, yeni ay zamanında böyle bir etki olması aslında parasal anlamda dikkatli olmanız gereken bir dönemi de ifade ediyor. Yani evet, yeni sosyal e, çevrenizi genişletebilirsiniz. Belki kariyer kazançlarıyla alakalı bir takım gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Belki yeni arkadaşlar edinebilirsiniz ha, veya onlarla ortak bir takım işlere girişmeyi düşünebilirsiniz. Fakat buradaki Uranüs etkisiyle birlikte bir takım para kayıpları veya beklenmeyen bir takım borçlanma durumları sizin o parasal dengenizi veya aklınızda e, tasarlamış olduğunuz e, düzeni dağıtabilir, değiştirebilir. Siz de bundan kaynaklı olarak yeni bir takım başlangıçlara ihtiyaç duyabilirsiniz. Belki bir borç yüküyle veya unutmuş olduğunuz bir parayla yüzleşeceksiniz.
Bunu öderken de belki hani kariyerinizde veya arkadaşlarınızla alakalı olan konularda bazı şeylerden fedakarlık yapmanız gerekebilir. Veya bu konu, bu borç konusu arkadaşlarınızla giriştiğiniz meseleler kaynaklı olarak sizi bulabilir. Birine kefil olmuşsunuzdur. E, o hani ödemediği için parayı bir anda o parayı ödeme konusu sizin e, üzerinize kalır gibi düşünebilirsiniz aslında. Sonuç olarak hani bu hafta genelinde baktığımızda e, finansal, parasal konularla ilgili biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. E, kendimizi göstermeye çalıştığımız alanlarda bazı kısıtlamalarla yüzleşmek durumunda kalabiliriz. Egosal anlamda biraz daha orta noktayı e, bulmaya çalışmamız gerekiyor. E, yeni sosyal e, gruplara dahil olmak, arkadaş çevremizi geliştirebilmek de yine hafta sonunda yapacağımız e, gündemlerden bir tanesi olacaktır diyelim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili terazi burçları. iki sekiz Ağustos haftası Akrep ve yükselen Akrep burçlarına geldiğimiz zaman haftanın en etkili burçlarından bir tanesi aslında Akrep burcu arkadaşlar. Çok da süper bir haftaya giriş yapmıyoruz. Biraz stresli etkileşimler var bu hafta genelinde. Haftaya başlarken hemen pazartesi gününde Güneş'in ve Merkür'ün Satürn'e karşıt pozisyonda yer aldığını söylemem gerekiyor. Şimdi Güneş ve e, Merkür ikisi de Aslan Burcu'nda ki e, burada özellikle hani egosal anlamda bir takım ego savaşlarının yaşanmasıyla alakalı gündemleri yaşayabiliriz. Çünkü işte Satürn'e karşıt pozisyondalar. E, Aslan Burcu sizin adınıza kariyer alanı. Yani Güneş'in ve Merkür'ün bu alanda yer alıyor olması zaten kendinizi gösterebileceğiniz, daha net ifade edebileceğiniz, hani o liderlik özellikleriniz veya hani o e, egosal bir takım beklentilerinizi daha net ifade edebileceğiniz bir dönemde oldunuz. Ve bunu da daha ziyade iş ve kariyer gündemlerinde yapacağınız bir dönemdesiniz. Fakat Satürn sizin e, ev, aile, yerleşim, taşınma ve yer değiştirme konularını ifade eden alanınızda ve Satürn yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişileri gösterir. Bu süre zarfı içerisinde özellikle hafta başında işiniz, kariyerinizle evdeki dengeyi çok iyi tutturmaya çalışmalısınız. Bu belki mesela iş arayışınız var, e, yeni bir iş teklifiyle karşılaştınız ama mesela evde babanız bunu istemiyor. Hani o işe girmenizle alakalı babanızın engellemesiyle karşılaştınız. Böyle düşünebilirsiniz. Veya e, ne bileyim hani iş yerinde kendinizi göstermekle ilgili bir takım bir e, proje fırsatı elde ettiniz ama iş yerindeki yöneticiniz sırf siz kendinizi göstermeyin diye sizin önünüze bir takım engeller, kısıtlamalar, sınırlamalar koyuyor durumda olabilir. Veya hani işte üzerinde çalıştığınız bir proje var ama o sırada evde almanız gereken ekstra sorumluluklar gündeme geldiği için işinizdeki o hani kendinizi gösterebilme konusunu yeteri kadar gündeme getiremiyorsunuz. İkisi arasında e, kaldınız ve bocalıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bu e, bir takım mecburiyetler olarak karşınızda yer alıyor. Şart ve koşulları çok fazla zorlamamak gerekiyor. Neticede kariyerle alakalı çok verimli bir dönemdesiniz, güçlü bir dönemdesiniz.
Yeni e, iş fırsatları veya kariyer gündemleri gündeme gelecektir. Ama evdeki dengeyi de iyi tutturmak gerekiyor. Hafta sonuna geldiğim zamansa sekiz Ağustos tarihinde Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Yani kariyer alanında bir yeni ayla e, yüzleşiyorsunuz. Bu çok güzel bir gelişme. Çünkü astrolojide yeni aylar yeni başlangıçları simgeliyor her zaman. E, ve Aslan temasında olduğu için <coughs> artık hayatımızda o figüran rolünden çıkıp hayatımızın kontrolünü elimize alalım. Artık hayatımızın başrolünü elimize geçirelimle alakalı bir gündem var burada. Ve bunu da tabii ki kariyerle ilgili meselelerde yapacaksınız. Yani yeni iş fırsatları, yeni kariyer gündemleri, işiniz kariyeriniz varsa bile şart ve koşulları şu an sahip olduğunuzdan daha iyi bir takım iş fırsatlarıyla yüzleşme durumunuz söz konusu. Fakat bu yeni aya Uranüs'ün sert bir etkisi var. Uranüs astrolojide ani, beklenmeyen, sarsıcı, yıkıcı etkileri aslında ifade ediyor ve hayatlarımızda e, hayatlarımızı modernize edebilmek, daha inovatif hale getirebilmek, e, daha e, modern bakış açılarına sahip olabilmek için o değişimden geçmeyi aslında ifade ediyor. Şimdi Boğa burcunda yer alıyor Uranüs ve bu alan sizin adınıza ikili ilişkiler, evlilik meseleleri, ticari anlamda ortaklıkları simgeleyen alan. Yani aslında Uranüs'ün böyle bir etkisiyle birlikte e, işinizde, kariyerinizde meydana gelebilecek değişimler, belki evinizde, ilişkide olduğunuz kişiyle alakalı, belki eşinizle alakalı olan konularda bir takım e, görüş ayrılıklarına düşmenize yol açabilir. Veya e, buradaki etki belki ilişkinizde kötüye gidebilecek bir şey, kariyerinizde alabileceğiniz kararları etkileyebilir. Yeni kariyer planlamalarına sizi itebilir. Burada hani e, ilişkide olduğunuz kişi, eşiniz, ticari anlamda ortağınız olabilir belki. Bu fikir ayrılıkları veya görüş ayrılıkları, buradaki ani değişim neyse bir anda sizin kariyerinizde yeniden başlayabileceğiniz şeyde onları da göz önünde bulundurmanız ve toparlayabilmenizle ilgili e, biraz daha fazla kafa yormanızı aslında sağlayacaktır diyebilirim. Ama günün sonunda ne olursa olsun e, kariyerinizle ilgili yeni bir takım başlangıçların eşiğinde olduğunuzu söyleyebilirim. Eviniz, eşiniz, işte ticari anlamda ortağınız olabilir. Bir takım görüş ayrılıkları veya onları e, eylemeye çalışma konusu evet gündemini biraz yoracak sizi ama bir sonraki hafta özellikle dokuz Ağustos tarihi itibariyle başlayan hafta bunların hepsinin şıkır şıkır yoluna girdiğini siz de görüyor olacaksınız arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde, umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor durumda olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Akrep Burçları.